Merhaba arkadaşlar. Bugün ekstrem olaylarla devam edeceğiz. Ekstrem olaylar normal seyrinin dışına çıkmış, o güne kadar hiç görülmemiş ya da çok seyrek görülmüş olan aşırı olaylardır. Biz bu ekstrem olayları kökenine göre üç farklı grupta topluyoruz. Meteorolojik karakterli ekstrem olaylar ya da buna klimatolojik karakterli ekstrem olaylar da diyebiliriz. Neye örnek verebiliriz? Aşırı sıcaklıklar, aşırı soğuklar, çok şiddetli rüzgarlar, fırtınalar, şiddetli yağışlar, sel ve taşkın olayları, kuraklıkları örnek verebiliriz. Yalnız bu yağışlar, işte sel, taşkın, kuraklık, bunları bazı yayınlar hidrolojik karakterli, hidrolojik kökenli ekstrem olaylar olarak alabilir. Ayrım bizim için önemli değil aslında. Sınav böyle direkt ayrıma yönelik sorular getirmiyor. Daha sonra jeolojik ve jeomorfolojik karakterli ekstrem olaylar var. Tamamen yer yapısıyla alakalı olan. Depremlere örnek verebiliriz ama şiddetli depremler, o güne kadar görülmemiş şiddetli depremler, işte tsunami, volkanizma, kütle hareketlerini söyleyebiliriz. Bir de e, astronomik karakterli ekstrem olaylar var. Onda da meteor düşmesini söyleyebiliyoruz. Şimdi bu ekstrem olaylar e, dünya üzerinde nerelerde görülmüş, sonuçları ne olmuş, bunlara bakacağız. Mesela arkadaşlar şiddetli sıcaklıklar, yani çok yüksek sıcaklıklar ya da çok düşük sıcaklıklar, aşırı soğuklardan bahsedeceğiz. Nerelerde var bunların örnekleri? Mesela en yüksek sıcaklık tüm dünya üzerinde elli dokuz derece olarak ölçülmüş. Bu Libya'da El Aziza çölünde ölçülmüş. Avrupa'da en yüksek sıcaklıklar elli derece olarak İspanya'da Sevilla kentinde ölçülmüş. Çok düşük sıcaklıklara eksi doksan bir dereceyle tabii ki Antarktika'da rastlanmış. E, Türkiye'ye baktığımız zaman Güneydoğu Anadolu bölgesini çok yüksek sıcaklık olarak görebiliyoruz. Sebebi zaten Basra alçak basıncı. Mardin'de kırk yedi derece olarak ölçmüşüz. E, çok düşük sıcaklıkları da Erzurum Kars'ta yükseltiye bağlı olarak bir de e, Sibirya yüksek basıncının etkisiyle görülüyor. E, sonuçlara baktığımız zaman bu çok düşük sıcaklıkta akarsular ve göller donuyor. Göllerde çok büyük problem yok ama akarsuların donması büyük problem. Çünkü akarsular dolduğu, donduğu zaman e, enerji üretimi aksıyor. E, enerji üretimi aksayınca ülke ekonomik olarak kayıplar yaşıyor. E, aşırı sıcaklıklarda da e, çok kurak geçtiği için dönem orman yangınlarını görebiliyoruz, artış gözlüyoruz. E, doğal varlıklar bu şekilde etkileniyor, doğal kaynaklar etkileniyor. E, doğal çevre tamamen tahrip oluyor bu yangınlarla beraber, yangının olduğu bölgede diyebiliriz. Yine arkadaşlar canlıların yaşamı etkileniyor. İnsanlar zaten on yedi ile otuz bir derece arasında yaşayabiliyor. Onun üstünde ya da işte daha aşağısında e, hayat olumsuz etkileniyor. Özellikle tarımın e, yoğun olarak yapıldığı bölgelerde bu aşırı olumsuz etkilenmeyi daha fazla görüyoruz. Geliyoruz şiddetli rüzgarlar ve fırtınalara ki tropikal rüzgar adını veriyorduk bunlara genel olarak.
Ee, örnekleri kasırga, hortum, tayfun, işte siklon, hurricane gibi örnekleri vardı. Ee, biz bunları daha çok tropikal kuşakta ve e, okyanus kenarında görüyorduk biz. E, hatta söylemiştik önceki videolarımızda, Türkiye'de bunları çok fazla göremiyoruz. Çünkü Türkiye tropikal kuşakta da değil, okyanusa da kıyısı yok. Ama dünya üzerinde görülen ekstrem olaylar bunlar. E, tropikal fırtınanın hızı eğer e, saatte yüz yirmi kilometreyi aşıyorsa en güçlü fırtına e, oluyor. Onun adı zaten kasırgaydı. Ee, en çok zarar verdiği bölgelerde bu tropikal kuşakta okyanus kıyısında olan yerler. Nereye örnek verebiliriz? Orta Amerika, özellikle Meksika Körfezi kıyılarını söyleyeceğiz. E, Muson Asya'sındaki ülkeleri Bangladeş, Hindistan'ın güney kesimi özellikle Pakistan, Vietnam, Japonya, Filipinler, Malezya, Endonezya gibi e, alanları söyleyebiliriz. Şimdi aşırı e, şiddetli rüzgarlar e, şiddetli yağışlara sebep oluyor. Bu yağışlar da bölgede sel baskınlarına neden oluyor. Hem bu fırtınadan hem de sele bağlı olarak can ve mal kaybı görüyoruz. Ve gene aynı şekilde deniz seviyesinin yükselmesini de görebiliyoruz. Geliyoruz tsunami'ye. Burada okyanus altında şiddetli deprem ya da bir volkanizma olacak. E, okyanus altında olduğu için ve bu sarsıntılar okyanusta dalgalanmaya sebep olacak. Bu sarsıntıyla oluşan dev dalgaların adıydı tsunami. E, bu tsunami'nin olduğu bölge, depremselliğin olduğu bölge, volkanik e, olayların yaşandığı bölge aslında birbirine paralel. Gene Büyük Okyanus çevresinde o Pasifik Ateş Çemberi dediğimiz alanda görülüyor. E, ne olacak arkadaşlar tsunami'de? Bir kere kıyılar su altında kalacak. Çok büyük can ve mal kaybı olacak. E, hatta söylemiştik iki bin dört yılında Endonezya'da meydana gelen tsunami'de on tane ülke birden etkilenmişti. Ve e, çok büyük can ve mal kaybı yaşanmıştı o dönemde. Tabii ki Türkiye'de böyle bu kadar şiddetli bir tsunami diyebileceğimiz bir olay yaşanmamış ama e, son bin yılda küçük küçük böyle Akdeniz'de on yedi tane, Ege'de otuz beş tane, Marmara'da on bir tane e, tsunami görebiliyoruz. Ama tekrar ediyorum, küçük çapta böyle bizde e, işte Şili'de meydana gelen ya da Endonezya'da meydana gelen tsunamiler kadar büyük bir tsunami oluşumu yok. Depreme baktığımız zaman aktif fay hatları çevresinde görülecek. Aynı tsunami'de olduğu gibi Büyük Okyanus çevresinde görülüyor yine. Ee, ne oluyor peki sonucunda? Zaten yer sarsıntısıyla beraber meydana gelen can ve mal kaybı oluyor. Fay oluşumları e, daha belirgin hale geliyor, fay hatları. Zemin sıvılaşması yaşanıyor ki bu e, mesken yapıları için oldukça büyük sıkıntı. E, yamaç akıntısı, çamur akıntısı meydana geliyor. E, eğer bu okyanus tabanındaysa zaten direkt tsunami oluyor. E, göllerde ve yeraltı su seviyelerinde değişmeler meydana geliyor. E, özellikle kaplıca dediğimiz sıcak su alanlarında değişmeler yaşanıyor diyebiliriz. Geldik volkanik olaylara. Volkanik olaylar da volkanik faaliyetlerin oluşumunda ve e, ekstrem durumların yaşanmasını aslında söylüyoruz. Gene bahsettiğimiz gibi Büyük Okyanus çevresinde meydana gelecek.
E, volkanizma meydana geldiği zaman ortaya çıkan dumanlar ve küller bir kere atmosferi kaplıyor. E, atmosfer tamamen duman ve külle kaplandığı için güneş ışınları yere ulaşamıyor. Bu yüzden e, özellikle volkanizmanın olduğu bölgede karanlık gündüzler yaşanıyor. Çünkü güneş ışığı gelemiyor bir. E, bir de güneş ışığı gelemediği için sıcaklık değerleri düşüyor. O sene e, bütün tarımsal üretim etkileniyor, tarıma dayalı sanayi etkileniyor. Yani ülke ekonomisinde sıkıntı olmaya başlıyor. E, yine okyanus e, tabanlarında püskürmeler oluyorsa eğer zaten hem tsunami'ye sebep olacak bu hem de e, volkanizma okyanus dibinde yaşanınca deniz suyu sıcaklığını arttıracak ve o bölgede yaşayan canlıların e, yok olmasına bazılarının işte bazılarının göç etmesine sebep olacak. Yani okyanus akıntılarını, e, okyanusları daha doğrusu olumsuz etkileyecek diyebiliriz. Yine arkadaşlar E, buzul bölgelerinde püskürme meydana geliyorsa o zaman o bölgede sıcaklık, e, lavlarla beraber sıcaklık olacağı için buzullar hızlı erimeye başlayacak. Çok hızlı eridiği için de bölgelerde sellere sebep olacak. Gene bazı alanlarda deniz suyunun seviyesi yükselebilecek. E, öyle olunca da kıyılar su altında kalacak. Kıyı yerleşmeleri, gene kıyıda yapılan ekonomik faaliyetler olumsuz etkilenecek diyebiliriz. Aşırı yağışlara baktığımız zaman kar, yağmur ve dolu şeklinde ama e, normalin üstünde gerçekleşen yağışlardan bahsediyoruz. Normalin üstünde gerçekleştiği için sel ve taşkınlar direkt yaşanacak. E, bunlar zaten can ve mal kaybına sebep olacak ve ulaşımı çok büyük oranda etkileyecek diyebiliyoruz. Geldik kuraklığa. E, meteorolojik kökenli bir doğal afet zaten. E, kuraklık aslında en zor tahmin edilenlerden bir tanesi. Çünkü çok yavaş gelişiyor ve etkisi çok uzun yıllar boyunca devam ediyor. E, yağışlar çok uzun yıllar boyunca normal seviyenin altına düşüyor. Böyle olunca tarımsal e, üretim aksıyor. Tarımsal ürünlerde, otlaklarda, ormanlarda direkt azalmayı görüyoruz. E, kuraklık olduğu için, yağış olmadığı için orman yangınlarında özellikle artışı görebiliyoruz. E, durum böyle olunca hayvanların e, ölüm oranında artmalar yaşanıyor. Bazı bitkiler e, olumsuz etkileniyor bundan diyebiliyoruz. Heyelan var. E, aslında çok e, yaygın olarak görülen bir kütle hareketi. E, heyelan sırasında bütün yamaç boyunca e, kayma söz konusu olduğu için yamaçta bulunan ağaç, işte toprak tabakası, ana kaya hepsi yerinden sökülerek geliyor ve işte üzerindeki özellikle e, beşeri yapılar büyük oranda e, zarar görüyor. E, ülkemizde söylediğimiz gibi önceki derslerde en fazla heyelan oluşumunu biz e, Karadeniz bölgesinde görüyoruz. Direkt zaten bu alanlarda toprak kaybı oluyor. Özellikle tarım alanlarının kaybından bahsedebiliriz. E, böyle olunca e, bazı canlılar yok oluyor. E, bu heyelan gidip eğer bir su kütlesinin önünü keserse, durgun bir su alanı oluşturursa o bölgelerde e, heyelan set gölleri, yani göl oluşumunu görebiliyoruz. Akarsuyun da yatağını tamamen değiştirdiğini söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada biraz e, iklim değişmelerinden, küresel iklim değişmelerinden bahsedeceğiz.
Küresel iklim değişmeleri dediğimiz e, küresel ısınma aslında. Küresel ısınma nedir? E, dünyadan yansıyan ışınlar e, özellikle beşeri faaliyetlerle artış olan bazı gazlarla beraber e, tutuluyor. E, nedir o gazlar? E, karbon grubu, işte karbondioksit, metan, su buharı, e, diazot monoksit gibi gazlar tarafından bu ısı tutuluyor. E, dünyada ısı tutuldukça sıcaklık artıyor. Böylece genel e, dünya genelinde küresel olarak bir ısınma başlıyor. Biz buna küresel ısınma diyoruz. E, bu gazların yarattığı bu sıcaklık etkisine de sera gazı etkisi ya da sera etkisi adını veriyoruz. E, dediğimiz gibi bu gazların oranları arttıkça da e, küresel ısınmanın etkisi, yani sera gazı etkisi de artış gösteriyor diyebiliyoruz arkadaşlar. Bu bahsettiğimiz gazlar nerede çok var? E, bizim kullandığımız fosil yakıtlarda çok fazla var. Karbon bileşimli fosil yakıtlarda var. E, bu yüzden bizim özellikle sanayide, işte ısınmada, konutlarda kullandığımız bu fosil yakıtlar küresel ısınmanın da etkisini arttırıyor. E, yani nedenlerini sayacak olursak biz burada insanların yaptığı ulaşım faaliyeti, sanayi faaliyeti, ısınma faaliyeti, enerji üretiminde kullandığımız fosil yakıtları direkt söyleyebiliyoruz. Gene biz ne yapıyoruz? Ormanlık alanları tahrip ediyoruz. Niye tahrip ediyoruz? Tarım alanı açmak için, yerleşim alanı açmak için, e, işte kereste ihtiyacı için, mobilya sanayisi ihtiyacı için yok ediyoruz. Ormanlar dediğimiz, yani bitkilerin olduğu alanlar fotosentez yapıyordu. Karbondioksiti alıyordu, oksijen veriyordu. E şimdi bu ormanlık alanları yok edince atmosferdeki karbon miktarı da artış gösteriyor. Küresel ısınmanın bir nedeni oluyor. Gene arkadaşlar pirinç tarlalarının, bizim yaktığımız anızların ve e, özellikle e, ya, ya, ne diyeceğim? <laughs> Yapay olarak, evet, yapay olarak e, kullandığımız azotlu gübrelerin e, sera gazları salınımını arttırdığını söyleyebiliyoruz. Ve e, şehir ısı adaları oluşuyor. Şehir ısı adaları nedir? Bizim şehirsel alanlarımızda toprak katmanını bırakmayışımız, yeşil alan bırakmayışımızın bırakmayışımıza bağlı olarak e, bu şehir alanlarında özellikle çok daha büyük bir ısınma gerçekleşiyor kırsal alanlara oran, e, oransal olarak. E, o yüzden şehir alanlarında çok daha fazla e, bunu görebiliyoruz. Ve gene e, bizim e, bıraktığımız, doğaya bıraktığımız atıklar, çöplerden de bazı gazlar çıkıyor. Bunlar da küresel ısınmaya sebep oluyor diyeceğiz. E, peki küresel iklim değişikliğinin sonucu olarak, yani küresel ısınmanın sonuçları olarak neler var? E, bir kere en başta kasırgalar çok daha şiddetli oluyor. E, gene buzullar eriyor e, ısınmaya bağlı olarak. Buzullar eriyince deniz seviyesi yükseliyor. E, deniz seviyesinin yükselmesi e, özellikle buzulların eridiği alanlarda küçük adaları ortadan kaldırıyor. E, odada yaşayan hayvan göçleri söz konusu oluyor ya da yok olması söz konusu oluyor. Oradaki ekosistemi bozuluyor. E, yine kıyılarda deniz suyu e, tatlı suya karışıyor. Kıyıya yakın göl alanlarında özellikle bu gerçekleşiyor. Yani insanların tüketebileceği tatlı su oranı azalıyor. E, yağmur ormanları azalıyor çünkü yağış azalıyor artık ısınma başlayınca.
E, kıyılar su altında kaldığı için kıyılar erozyona uğruyor. E, okyanus akıntıları yavaşlıyor ki bu çok büyük bir problem. Tamamen iklimlerin değişmesine yol açıyor bu. E, orman yangınları artıyor. Ormanda yaşayan e, hayvanlar ve bitkiler zarar görüyor. İşte canlı türlerinin azalışı söz konusu oluyor. Göllerin su seviyeleri azalıyor e, sıcaklığa bağlı olarak buharlaşma ile birlikte. Yine e, ani ve kalıcı seller yaşanıyor ve e, bu seller miktarında da oldukça artış gerçekleşiyor. Ee, yine yağış olmadığı için yeni virüsler ortaya çıkıyor. Bundan dolayı hastalıklar artıyor. Orta kuşak bitkileri e, artık orta kuşaktaki normal sıcaklıklar olmadığı için e, daha kutuplara yakın alanlara, yani Sibirya, Kanada gibi daha e, soğuk bölgelere yerleşiyor. E, besin zincirinde tamamen bozulma oluyor. Mevsimler değişiyor, ilkbahar daha erken geliyor, kış ayları tam kış ayı gibi geçmiyor, kar oranında azalma başlıyor, kurak dönem uzuyor, sonbahar mevsimi gecikiyor, bitkiler erken çiçek açıyor. Ee, bu bunun sonucunda göç dönemleri değişiyor. Gene e, dediğimiz gibi kuraklıkla beraber en büyük e, sorunlardan bir tanesi olan çölleşme artıyor. Çölleşme dediğimizde e, kurak iklimlerde ya da yarı kurak iklimlerde doğal bitki örtüsü tahrip ediliyor ve sonucunda erozyon yaşanıyor. E, aslında çölleşmenin nedenleri küresel ısınmanın nedenleriyle hemen hemen aynı. İklim değişikliği sonucunda kuraklıklar yaşanıyor. Bitki örtüsü tahrip edildiği için, gene su kaynaklarını insanlar çok fazla ve bilinçsiz kullandığı için. Yine çok fazla nüfus artışı olduğu için bu su kaynaklarından daha fazla tüketim gerçekleştiği için, e, yanlış tarım yöntemleri, yanlış sulama yöntemleri yapıldığı için, meralarda aşırı otlatma yapıldığı için çölleşme oluyor. Çölleşmeyi engellemek için ne yapacağız? Bütün bu nedenleri ortadan kaldıracağız. Yani su kaynaklarını daha bilinçli kullanacağız, bitki örtüsünü koruyacağız ve hatta genişletip ağaçlandırma yapacağız. Doğal kaynakları israf etmeden geri dönüşümlü şekilde kullanacağız. Mera ve otlakları aşırı otlatmaya karşı koruyacağız. E işte yasaklar getirilecek devlet tarafından. Ee, yine sulama yöntemleri değiştirilip damla sulama yöntemine geçilecek. Ee, yine bölge şartlarına uyumlu tarım ürünleri yetiştirilecek. Yani illa sulamanın yapılması gerekmeyen ürünleri yetişmesi gerekiyor arkadaşlar. Ee, şimdi geçiyoruz küresel iklim değişikliği ile mücadeleye. Bu mücadele kapsamında neler yapılmış onlara bakacağız. Kyoto Protokolü sorularda en çok karşımıza çıkan e, mücadele örneği. E, Japonya'da Kyoto şehrinde imzalanan bir protokol bu. Sera etkisi yaratan gazların, yani bu karbon grubu gazların salınımını azaltmak üzere yapılmış. Zaten bu gazların salınımı daha çok sanayi, sanayide gerçekleşiyor. Bu yüzden sanayileşmiş ülkeler için e, belirli hedefler koyuluyor. Nedir mesela işte e, fosil yakıt kullanımı değil de alternatif enerji kaynakları kullanılması gibi. Paris İklim Anlaşması var. E, bu da gene aynı şekilde sera gazlarının salınımını azaltmaya yönelik bir anlaşma. Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli var. E, bu da gene e, biraz daha değerlendirme üzerine yapılmış bir panel. İklim değişmesindeki o insan etkilerini, işte e, bu değişmenin risklerini değerlendirebilmek üzerine yapılmış. Bir de gene her ülkede olan sivil toplum kuruluşları var. Küresel iklim değişikliğiyle başa çıkmak için en çok yapmamız gereken şey e, yenilenebilir enerji kaynaklarına, yani alternatif enerji kaynaklarına yöneleceğiz ki sera gazı etkisini azaltalım. E, yine az enerji tüketen teknolojiye geç, geçmemiz lazım. E, dediğimiz gibi israf etmeden e, hepsini kullanmamız lazım geri dönüşümlü şekilde. E, gene e, elimizdeki ormanlık alanları korumak ve e, bu alanlarda genişlemeye gidilmesi lazım. Yani ağaçlandırma faaliyetlerinin yapılması lazım. Bazen sorularda böyle bir paragraf veriyor. O paragrafta karbon ayak izi diye bir terim geçiyor. Şimdi burada öğrenciler çok takılıp kalıyor. Aslında karbon ayak izi dediğimiz atmosfere salınan sera gazı miktarı. Yani çok böyle değişik bir şey değil bu. Sadece böyle paragraflarda geçtiği zaman aklınızda kalsın diye kullandığımız, atmosfere saldığımız sera gazı miktarıdır. <clears throat> Küresel iklim değişiminin Türkiye'de olası etkileri aslında her yerde olabileceği gibi. E, bizde de gene yaz yağışlarında azalma olacak. <clears throat> Buharlaşma çok artacak. E, kuraklık çok fazla olacağı için çölleşme başlayacak ki zaten Türkiye'nin çok büyük bir kısmı çölleşme tehlikesi altında. E, kuraklığın şiddetinde artış olacak. Özellikle bu Güneydoğu, İç Anadolu gibi kuraklığı yaşayan alanlarda daha şiddetli bir kuraklık yaşanacak. Orman yangınları artacak, tropikal hastalıklar Türkiye'ye gelecek. İşte kuşların göç yolları değişecek, konaklama yerleri değişecek diyebiliyoruz. Şimdi bahsettiğimiz aslında insanların doğayı yanlış kullanımı ama e, insanların doğayı doğru kullanımına yönelik e, bazı tedbirler de söz konusu arkadaşlar. Nedir mesela? Manş Tüneli'nden bahsedeceğiz. Manş Tüneli Fransa ile İngiltere arasında arkadaşlar. Manş Denizi'nin altından yapılan bir geçit. Ee, en uzun su altı tüneli Manş, Denizi, Manş Tüneli. elli nokta beş kilometre gibi bir uzunluğu var. Deniz seviyesinin altında yapılmış, yaklaşık böyle doksan bir kilometre kadar altında inşa edilmiş. İki tane demiryolu tüneli var ve bunları birbirine bağlayan servis tünellerden oluşuyor. Burada önemli olan nokta Fransa ile İngiltere arasında olduğu ve Manş Denizi'nin altında yapıldığını bilmek. Bir de arkadaşlar Kaliforniya'da Central Valley projesi var. E, tamamen bir sulama projesi. Eskiden çöl alanı olan bu e, Central Valley dediğimiz alan verimli tarım alanına dönüştürülmüş. E, bu vadinin arkadaşlar yukarı kesiminde barajlar var ama güney kesimi tamamen çöl alanı. Bunlar bu kuzey kesimdeki barajlardan e, suları kanallarla güneydeki kurak alanlara e, bağlıyorlar. Böylelikle çöl alanlarında e, tarım yapılmasına olanak sağlıyorlar. Turunçgil yetiştiriyorlar, hayvanlar için e, mera alanları oluşturuyorlar bu bölgede diyebiliriz.
Bir de Libya'da yapay nehir projesi var. Aslında e, bu Central Valley projesiyle hemen hemen aynı diyebiliriz. Gene e, Libya'nın güney kesimi biliyoruz ki çöl alanı. Kuzey kesimi Akdeniz iklim bölgesi ve genelde tarım kuzey kısmında yapılıyor. Ama yeteri kadar su e, imkanları yok. Bu çöl alanlarında bulunan yeraltı suyunu kuzey bölgedeki tarımsal alanlara taşıma e, amaçlanmış. Onun üzerine yapılmış bir proje. Bu proje tamamlandığı zaman e, su, taşı, e, su taşıma hattının uzunluğu dört bin kilometreyi aşacak. Bu yüzden de dünyanın en büyük su nakil projesi haline gelecek diyebiliyoruz. E, bir de Hollanda kıyıları var ki biliyoruz Hollanda e, büyük bir bölümü deniz seviyesinde, bir kısmı da zaten deniz seviyesinin altında. Bu yüzden ülke taşkınlara karşı e, savunmasız durumda aslında. Özellikle okyanus kıyısında gelgit etkisinden çok fazla e, etkileniyor. Yerleşim alanları sular altında kalabiliyordu. Ama ne yaptılar bunlar? E, doğal ya da yapay birimlerden oluşan bir kıyı koruma yapısı yaptılar. E, ülkenin kıyı alanındaki yerleşmeler, barajlar, e, setlerle dünyanın en kapsamlı kıyı koruma e, sistemiyle korunuyor arkadaşlar. Bir de geliyoruz Viganella köyü var. İtalya'da bir köy bu. E, bu çok derin bir vadide kurulmuş bir köy. E, vadinin dağlık alanları o kadar yüksek ki e, bu köye üç ay güneş gelmiyor, güneş görmüyor. Bu yüzden de buradaki insanlar bu dağlık alanların yamaçlarına ayna yerleştirmiş. O aynalarla üç ay boyunca aydınlanıyorlar. Bir de İsviçre Alpleri var. E, biliyoruz ki Alpler çok e, sarp, çok dik alanlar. E, bu olumsuz coğrafi şartlara rağmen insanlar orada tüneller yapmış, viyadükler yapmış, çok e, güzel geçit alanları yapmış. Bir de e, özellikle bu yükseltiyi kullanarak kış aylarında kış sporlarını, kış turizmini <clears throat> öne çıkarmış. Bu şekilde e, Alpleri değerlendirmişler arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de e, uygarlıklardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.